Şerife, tatlı. Bir gelişme mi var yoksa? Evet Betül Hanım. Az önce Onur Bey bir randevuya gitmek için evden ayrıldı. Ne? N nereye? Kiminle? Kimin olduğunu bilmiyorum ama yerini öğrendim. The Bahçe. Bu bahçe. Bahçe. Telefonu kapat. Erol. Erol. Sonra ben buna dedim ki. Erol. <laughs> dedim. Sen bunu. Olur, demiş başını bana. Toparlan. Toparlan. Oğlum. Onur bir kızla randevuya gidiyormuş. Ne yapıveriyorsun? Oran iyi geçmesini engellemek için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Ee, çede buluşacaklarmış. Hah, Anne, ben Onur'a nasıl engel oluyorum? Göremiyorsun değil mi? Cık. göremiyorsun. Şu an için elimizdeki tek adayın Filiz olduğunu hatırlatmam... ...belki çakralarının açılmasına yardımcı olabilir Erol. Filiz diyorsun. Doğru söylüyorsun. Buyur, hoş geldiniz. Her zamanki masanızı hazırlattım efendim. Buyurun. İki kişi olacaktınız herhalde. Hoş bulduk. Evet, bir kız arkadaşım gelecek. Geldiğinde yönlendirirseniz sevinirim. Elbette. Buyurun. Hoş geldiniz hanımefendi. Buyurun. Rezervasyonunuz var mıydı? Onursa... Onur Sarıhan mı? Hah. Onur Bey geldiler. Buyurun efendim. Teşekkürler. Onur Bey, misafiriniz geldiler efendim. Tamam, teşekkürler. Merhaba, hoş geldin. Otursana. Ha. Ay. İyi misin? Otur lütfen. Kendine gel. Haklısın. Beklediğinden çok çok iyi. Hatta hayallerinin bile ötesinde ama kendine gel. Gülümse çok da gülümseme sak olduğunu düşünecek. Anne seni çok seviyorum. Beklediğimden çok daha salak. Ah anne ah. Vallahi kesin ona benden hoşlandı. Evet. Bir şarap içer miyiz? Ben içmesem daha iyi. Öyle mi? Neden? Beni tanısan asla böyle bir soru sormazdın. <laughs> Büyüyeme. Midesel. Anladım. Tamam. Şey, ben bir e, meyve kokteyli alabilir miyim? Ama alkolsüz olsun. Peki efendim. Onur Bey, her zaman kimden mi içersiniz? Aynen. Bir tane alkolsüz kokteyli Onur Bey, her zaman kimden? Tamam. Dur kokteyl alkollü olsun. Koy ona biraz alkol Kim bilir beyaz önlük nasıl da yakışıyordur. Allah'ım doktor eşi mi olacağım şimdi? Çok havalı değil mi? Hele çocuklarımız düşünemiyorum bile. Hem yakışıklı hem akıl Eve döner dönmez annemin ayaklarını öpeceğim. Kesinlikle tipim değil. O kadar belli ki. Kendine güvensiz bir kere. Paris'te moda eğitimi almış birine göre fazla sıradan. Daha çok öğretmene benziyor. Bu arada bayağı bir değişmişsin. On yaşındaki haline göre. Ya o halimi görmüş olmanız tanç verici. O halimi görüp buraya gelmeniz beni çok mutlu etti. Sizi bizi konuşmayalım istersen. Olur. Paris'te moda eğitimi aldın ha? Anne bu kadar abartmış olamazsın. <laughs> İyi misin? İyisin değil mi? Bu ne be? Ay bir garip bir tadı. Beğenmediysen hemen başka bir şey söyleyelim. Yok ya. Yani ilk içince böyle kötü oldu. Şimdi... İyi gibi. Güzel bir şey kalsın. Nerede kalmıştık? Paris'te moda eğitimi almıştı, ya ondan bahsediyorduk. Aldım sayılır. Sayılır. Derken? Ay. Ee. Bir tane daha alır mısınız? E dur onu ben bitirmedim. Alayım bir tane daha. Ee, şey. Ben seninle açık konuşacağım. Lütfen. Annem biraz abartmayı sever de. Bu randevuyu da o ayarladı. Buraya gelmem için çok ısrar etti bana. Güzel. Sen de benim gibisin bayağı. Yani şu an içim rahatladı. Ben de seni kırmadan, incitmeden buradan nasıl ayrılırım diye düşünüyordum. Meğer aynı fikirdeymişiz. Ben ve sen imkansız, değil mi? Çok pardon, çok pardon. Yani yanlış anlama. Çok iyi kalpli ve tatlı bir kıza benziyorsun. Onu demek istemedim ama bu işler böyle olmaz. Bence de ben... Çok pardon. Sana katılıyorum, doğru. Ne öyle, değil mi? Kalkalım o zaman. Ee, yemek falan söylemeyelim, kalkalım biz. Olur mu? Acelemiz yok o kadar ya. Yemeklerimizi yiyelim, sonra kaçarız. Yok, gidelim ben. Bence giderim. Tamam. Kırdım mı ben seni? Ya sen dürüst olacağım falan deyince ben de çok açık sözcüğümdür. Öyle içimdekileri bir anda sana söyledim yani. Kusura bakma. Tamam madem. <laughs> hesap. ama. Bir yandım ama. Ya ben bir tane daha alayım mı ya? Kalkıyordum. Tamam. Bir tane. Tamam. çok sıkıldım ya. Hadi kalk gidelim buradan. Kalkalım artık gidelim. <laughs> Ay. Sen iyi misin? Çok iyiyim. İyiyim. Çok iyiyim. Hadi çıkalım. Afiyet olsun. Gel. Hadi akşamlar. Tamam bak sağ ol. Karabayla mı geldin? çok saçma bir soru oldu. Nasıl kullanacaksın değil mi Neyse hadi. gel ben seni bırakacağım gel. Doktor maaşı ne kadar mesela? Doktor maaşı mı? Ben seni ne doktoru ya? Evet ya, ben bunu onu soracaktım. Sen ne doktorusun? Bakıyorum Of, çok sıcak ya. Uf. Ne yapıyorsun? Ay şu falan açsana. Ya saçmalama burada soyunamazsın. Ay soyunurum güneşleneceğim ben yatım. Güneşleneceğim mi? Evet. Ya saçmalama. Şuraya aç. Neyi açayım? Sandık mı istiyorsun? Evet ya dışarı çıkıp istiyorum. Al açtım misin karanlığı? Bir şey Sen de gelsene Nereye geleyim? Yukarı yukarı ha, Oldu geleyim arabayı kim kılınca? Ne bileyim şey güzel burası ya. Ya bak yine aşağıda Ya insene in aşağı. Ya in seni aşağı İçimdeki güzel. aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi karanlıklardan çıkmalıyım. Kime en ben kısmetim.